Emlakdream TV izleyicileri, Aydoğan Grubun Tuzla'da yapımına başladığı Aydoğan Park Tuzla Evleri projesinin basın lansmanındayız. Yanımızda Aydoğan Grup Yönetim Kurulu Başkanı İrfan Aydoğan var. İrfan Bey, projeniz hayırlı olsun öncelikle.
Sağ olun.
Proje hakkında bize neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle teşekkür ederiz. Projemiz Tuzla'nın merkezi yerinde, istasyona çok yakın, metro durağına, marinaya çok yakın bir bölgeyi özellikle seçtik. Etrafında hastane, AVM merkezleri var. Burada 19.810 metre bir inşaatımız olacak. İki ayrı parselde, üçer bloktan normal özlediğimiz mahalle yaşantısını sürdürebileceğimiz bir proje gerçekleştirdik. Değişik metrekarelerde 65 ile 230 metrekaresi arası değişen 2+1'lerimiz, 3+1'lerimiz, 3+2'lerimiz ve 4+2'lerimiz mevcut. Sosyal donatılarıyla beraber 4500 metrekare bir yeşil alanımız var. Buralarda çocuk havuzları, büyük havuzları, çocuklar için oyun parkı, yine gençlerimiz için çok amaçlı spor alanları, ayrıca fitness ve sauna ile gerçekleştireceğimiz büyük bir proje.
Kaç konuttan oluşuyor?
118 değişik ölçülerde konutlardan oluşuyor.
Peki lokasyon olarak biraz daha projenin yerini bize tarif eder misiniz?
Bu istasyon caddesi Tuzla'nın tam merkezinde olan bir yer. Her yere belirli çarşıya, merkeze çok yakın bir lokasyonda. Benim burayı tercih etmemin en büyük nedeni o. Yani ben böyle çok da şehrin dışında olacak yerlerde inşaatlara pek şahsen bakmıyorum, sıcak bakmıyorum. Merkezi yerleri daha çok tercih ediyorum.
Peki Aydoğan Grup olarak bugüne kadar ne tarz projeler geliştirdiniz? Sanıyorum ilk markalı konut projeniz olacak, değil mi?
Yok, aslında bizim markalı konut projemiz Moda'da yaptığımız Panorama Park Moda sitesi Anadolu yakasının A+ en prestijli bir projesiydi. Zaten biz buradaki fiyat skalası çok yüksek olduğu için biz bu projeyi neden Tuzla'da orta tabakaya yapmayalım diye düşündük ve bunu bunun için gerçekleştirdik. Bizim esas proje ama buradaki aynı ekip, aynı malzemelerle biz Tuzla'da da bu projeyi gerçekleştireceğiz ve bunu insanlara da göstereceğiz. Şu anda yine Bağdat Caddesi'nde 54 dairelik tek blokta 54 daire 15 katlı bir projemiz gerçekleştiriyoruz. Onun da inşaatına başladık. İkisini beraber Tuzla ile beraber yürüteceğiz.
Peki bu projede fiyatlar ne olacak?
Erenköy'deki proje.
Hayır, Tuzla.
Tuzla'daki projemizde fiyatlarımız 2750 lira metrekare. Bizim en büyük özelliğimiz brüt net arasındaki farkımız bizim halı ölçüsü dediğimiz şekilde en fazla %20 olarak sınırladık. 180 bin liradan başlayıp 600 bin liralara kadar giden bir fiyat skalamız var.
Evet. Peki yeni biliyorsunuz imar kanununda değişiklikler yapıldı.
Evet.
Maketten satışla ilgili sigorta zorunluluğu getirdi.
Evet.
Siz grup olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Şimdi biz bunu çok iyi değerlendiriyoruz. Biz zaten buna karşıydık. Bizim maketimiz burada ama biz inşaatımıza şu anda başlamış vaziyetteyiz. Yani biz maketten satış bugüne kadar yapmadık ve bunu devamlı da dile getiriyorduk. Bence çok iyi. Çünkü çok mağdur olan insanlar oldu. Tuzla'daki proje bizim projemiz. Kat ittifakını kurduk. İnsanlara, alıcılara biz direkt tapularını veriyoruz. Yani bizim öyle bir problemimiz yok. Onun için ben bu yasadan memnunum şahsen.
Evet. Daha önce bitirip mi satış yaptınız projeleri?
Tabii daha önceki projelerimin hepsini biz genelde bitirip yapıyorduk. Yani bitirmeden satmıyorduk. Şu anda Erenköy projemize de başladık. Mesela orada da daha henüz hiç satış için hiçbir harekette bulunmuyoruz. Yani biz alıcılar görsün, tutsun, ellesin, ondan sonra alsın istiyoruz. Evet.
Peki. Anadolu yakasında projeler geliştirdiniz. Planladığınız başka projeler olacak mı bölgede yine?
Valla şu anda ciddi görüşmeleri son aşamalara gelen yine bu 6306 kentsel dönüşümle ilgili projelerimiz var. Onlarla ilgileniyoruz. Çok 2015'in ilk çeyreğinde onlara da başlamış olacağız. Onun haricinde Maltepe'de yine böyle 350-400 dairelik bir proje var. Onun da görüşmelerinde son aşamaya geldik. İnşallah onu da 2015 yılında anlaşmasını imzalayacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.